Selamlar dostlarım. Yaşam yolculuğunda ilerlerken çok stresle, stres verici durumla karşı karşıya geliyoruz. Bir de kendi elimizle oluşturduğumuz bir stres başlığı var ki bunu düzenlemek bence sırtımızdaki yüklerin önemli bir kısmının atılmasına da kolaylaştıracak. İkilemde kalmak, kararsızlık hem stres, hem gerginlik hem de kaygı kaynağı. Şöyle bir düşündüğümüz zaman bütün hayatımız boyunca verdiğimiz kararlardan yalnızca bir ikisi bütün hayatımızı etkileyebilecek düzeydedir aslında. Ama biz irili ufaklı birçok durumda kararsızlık ve gelgit içinde kalıyoruz. Aşırı düşünüyoruz. Bu da stresimizi, kaygımızı yükseltiyor, ilerletiyor ve ilerleyen dönemde rahatsızlıkların, olumsuz durumların oluşmasını kolaylaştırıyor. Evet dostlarım, istediğinizi belirleyin ve seçin. En kötü karar bile kararsızlıktan iyidir ilkesini unutmayın. Ve şunu da ekleyeyim, verdiğimiz kararlar eğer bizim istediğimiz gibi sonuçlanmazsa bunun da bir deneyim olduğunu, ileride atacağımız adımlarda bize rehberlik edeceğini unutmayın. Yaşayın ve yolunuza devam edin. Sevgiyle kalın.